Ve ilk düdük geldi maça. Hatayspor başladı. Kaan Kanak. Uzun mesafeli savunma arkasına El Kabi aldı topu. El Kabi karşı karşıya yerde kalıyor. Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen oyunu sürdürdü, itirazlar var. Kerim sol ayağıyla ortaladı. Bertu yükseldi, yerde kaldı. Oyun sürüyor. Bertu Yıldırım bu pozisyonda yerde kalmıştı. Maçın hakemi oyunu devam ettirdi bu ikili mücadelenin ardından. Efecan Karaca ortayı yaptı ön direğe doğru. Savunma karşılıyor. Çok riskli pas. Kaleci Erce. Top sekti. Efkan vurdu. Erce kardeşler. Çok büyük hata. Efkan Bekiroğlu vurdu. Erce kardeşler. Lobjanidze aldı. Lobjanidze şimdi geriye doğru. Kaan Kanak. Kaan Kanak'tan çalım. Kaan Kanak sokuldu. Baktı içeri. Yaptı ortayı arka direğe doğru. Gelişine vuruş. Ve top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir an Hatay'da. Kerim Alıcı çok sert vurdu, dışarı gitti top. Aldı topu Kaan Kanak. Baktı içeri. Yaptı ortayı. Arka direk. Top dışarı gidiyor. Eyüp El Kabi. Çok net bir fırsat. Eyüp El Kabi topu dışarı gönderdi. Şimdi aldı Kerim Alıcı. Yüksek top gönderdi. Gelişine vuruş kaleci Runarsson. Mehdi Buçema yükseltti topu. Sol kanada yine. Lobjanidze aldı topu ceza sahasında. Çekti. Lobjanidze vuruyor, savunmadan döndü. İkinci hamle Onur Ergün vuruyor, direkten döndü. Onur Ergün. Ayak içi plase, direkten dönüyor.
Doumbia bıraktı Efecan. Pereira koşuyu yaptı. Ahmet Aslan pas bekliyor. İçeri doğru top sekti Efkan. Önünü alamadı Efkan Bekiroğlu. Lopşan ise pas bekliyor. Kamil Ahmet. Kamil Ahmet ortası, kafa vuruşu Runarsson. El Kabi vurdu, Runarsson kontrol ediyor. İyi orta, kafa vuruşu da geldi ama Runarsson kontrolü sağladı. Lopşan ise yaklaştı. Orta geldi ön direğe doğru. Savunma karşılıyor. Ryan Abit vurdu. Bir kafa denemesi ama Runarsson. Efecan'ın yine koşusu oraya doğru. Savunma karşılıyor. İkinci hamle Ahmet Aslan vurdu Erce. İkinci hamle şut, kaleci Erce. Üst üste iki kurtarış. Sonrasında bayrak kalkıyor. Onur Ergün yükseltiyor. Sağ kanada Kevin Varga çevirdi. Bir röveşata gol! Müthiş gol! Burak Öksüz! Harika vurdu. Muazzam bir gol. yetmiş ikinci dakika. Burak Öksüz atıyor. Oğuz Aydın. Yerden oynadı. Famara Çiçu çok şık döndü içeri doğru. Arka direk Efecan vuruyor. Dışarı gitti korner. Efecan Karaca. Ahmet Aslan bıraktı uzak mesafe. Şimdi pas. Efecan aldı, çevirdi, gelişine vuruş dışarı gidiyor. Boşluk arıyor Alanyaspor. Orta geldi. Burak vuramadı. Sekti. Ahmet Aslan Erce. Erce kardeşler. Müthiş kurtarış. Ahmet Aslan golle burun buruna. Hayır diyor Erce kardeşler. Atakaş Hatayspor bir, Corendon Alanyaspor sıfır maçın sonucu.